Bir başka ölçü, yalanlarla ittihat yalan. Yalanlarla birlik bir araya gelmek. İşte birleşelim, şunu yapalım, bunu yapalım. Çeşitli hilelerle, dolaplarla şu kardeşler birleşsin, bir araya gelsin. Ama yalanlarla. Yalanlarla ittihat yalandır. Ve ifsadat üzerine müesses olan ismi meşrutiyet, bozgun üzerine, bozgunculuk üzerine oturan, tesis edilen meşrutiyet, demokrasi fasittir, bozuktur. Tıpkı adalet ve hürriyet vaadiyle gelen İttihat ve Terakki saltanatı yıkıp iktidara gelmesi, sonra şiddet bir ifsata gitmeleri gibi. Ve tıpkı 22 sene önce iktidara gelirken 3Y, yani yolsuzluk, yoksulluk ve yasaklar kalkacak diyen iktidar gibi. Bunları biz bitireceğiz dedikleri 3Y daha da arttırmışlar. Bugün koca bir ülkeyi ve bir milleti sarsıyor, sallıyor ve her şeyi çökertmiş durumdalar. O zaman yalanlarla kurulan bir müessese, bir müessese. O zaman ben de meşrutiyetim, ben de demokratım deyip bunlarla geldi. Avrupa Birliği'ne gireceğim demişti, ona çalışıyorum demişti, onunla geldi. Ondan sonra ver yansın etmiş. Evet, müsemma-i meşrutiyet, hükümdarın başkanlığı altında parlamento yönetimine dayanan hükümet biçimi, yani demokrasi, hak, sıdk, muhabbet ve imtiyazsızlık üzerine beka bulacak. Hak, gerçek ve doğru yol. Haklı olmak. Sıdk, doğruluk. Ki Bediüzzaman, sıdkın ve doğruluğun içtimai siyasi hayata ölmesi gerek. Müslümanların bu perişan hale gelmesinin sebeplerinde, ikinci sebeplerinden biri de onu gösterir. Öylesine lazım. Hak lazım. Bir demokraside, bir meşrutiyette, hak ve adil bir yönetimde ne olması lazım? Bir hak. Kim haklıysa ona. Kimin haklıysa ona. İki, sıdk, doğruluk. Yalanlarla malanlarla işler yürütmemek gerekiyor. İki, muhabbet, sevgi. İnsanlık için sevmek, Allah için sevmek. Ve üç, imtiyazsızlık üzerine bakar. Yani hiç kimsenin imtiyazı olmaz. Şeyh ile geda, şah ile geda birdir. Hukuk karşısında, kanun karşısında bir.
Birileri bir şey yapar, suç işlerse bir yönetici, bir makam sahibi ona dokunulmazsa, bir başka avamdan birine gelse, o ona ceza verilirse bu dehşetli bir zulüm ve haksızlıktır. Bu asla adil değil, hakperest değil, demokrasiye ve meşrutiyete uygun. Fesat üzerine bina olmuş diyor. Fesat, çoğulculuk, ifsadat, insanların arasını bozan, toplumda huzursuzluk, fitne ve bozgunculuk çıkarmak gibi büyük bir kötülük.